Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'dan ülkemize müjdelerle döndük. 1985 yılından 2018 yılına kadar biz 17 eserimizi Dünya Miras Listesi'ne kaydettik. 2018'den günümüze kadar ise bu sayıyı biz 21'e çıkarttık.
UNESCO tarihinde bir ilke imza atıldı. Türkiye Dünya Mirası Listesi'nde seri kültürel varlıklarıyla da yer aldı.
Frig medeniyetinin başkenti Ankara'nın Polatlı ilçesindeki Gordion Antik Kenti. Antik döneme ait en önemli arkeolojik kalıntılardan olan bu yer Kral Midas'ın şehri listedeki yerini aldı. Ve listeye Türkiye'nin ilk seri kültürel varlıkları da eklendi. Anadolu'nun Orta Çağ'dan günümüze uzanan ahşap direkli ve kirişli camileri o listedeki yerini aldı.
Seri kültürel varlıklar arasında Ankara Ahi Şerefettin Camii, Konya Beyşehir Eşrefoğlu Camii, Eskişehir Sivrihisar Ulu Camii, Kastamonu Mahmut Bey Camii ile Afyonkarahisar Ulu Camii de var.
Bunun anlamı şu, ülkemizdeki ecdat yadigarı camiler dünyanın en nadir, en önemli eserleri arasına girmiş oldu.
Türkiye 1985 yılında 3 ille ilk kez girdi listeye. Sivas'ta zengin Anadolu işçiliğine sahip Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. İslam mimarisinin bu başyapıtı iki kubbeli türbeye sahip bir cami ve ona bitişik bir hastaneden oluşuyor. Nevşehir'de çok sayıda peri bacasına sahip olan Göreme Milli Parkı ve Kapadokya, karma miras alanı olarak geçti kayda.
Asya ve Avrupa kıtalarını birleştiren şehir İstanbul ise Sultanahmet Arkeolojik Parkı, Süleymaniye, Zeyrek ve Karasurları koruma alanları olmak üzere 4 ana bölgeyle temsil ediliyor.
Hitit İmparatorluğu'nun başkenti olarak Anadolu'da önemli bir merkez olan Çorum Hattuşa da listede. Helenistik dönemin en görkemli kalıntılarını barındıran Adıyaman Nemrut Dağı da UNESCO tarafından Dünya Mirası ilan edildi.
1988'de Denizli, Antalya ve Muğla listede yerini aldı.
Antalya'daki Santos, Antik Çağ'da Likya döneminin en büyük idari merkezi ve başkenti. Muğla'da bulunan Leton ise bu dönemin en önemli dini merkezlerinden biri. Aralarında yaklaşık 4 kilometre bulunan yerleşim yerlerinde Likya dilindeki en uzun ve önemli metinlerin görülebileceği taş yazıtlar yer alıyor.
Listedeki bir başka adresi Karabük'ün tarihi Safranbolu ilçesi. Ahşap yığma evleri ve anıtsal yapılarıyla dikkat çekiyor.